Müzeyyen Senar, Zeki Müren, Bülent Ersoy. Bu isimleri duyduğunda aklına hangi tarz müzik geliyor? Tabii ki Türk Sanat Müziği. Eğer sen de bu tarzı söylüyorsan gelin bu videoda sadece Türk Sanat Müziği konuşalım. Türk Sanat Müziği, Türk kültürüne has makamlı bir müzik türüdür. Türk Sanat Müziği ile klasik Türk müziği birbirlerine yakın kavramlar olmakla birlikte klasik Türk müziği tarihi ve anlayışı temsil ederken Batı terminolojisinden ödünç alınmış sanat müziği kavramı ise Cumhuriyet döneminde kullanılmaya başlanmış modern bir söyleniş biçimidir. Türk sanat müziği dendiğinde akla bazı formlar gelir. Bunlar nakış, kar, beste, şarkı, ağır semai, yürük semai olarak örneklendirilebilir. Zaman içerisinde modern müzik anlayışına uygun, kısa süreli, kısa güfteli, daha hareketli şarkılar üretilerek diğer formlar unutulmaya başlanmıştır. Bu anlayışın sonunda koro ve konserler çok daha fazla yaygın hale gelerek sanat müziği saz heyetinin içerisine piyano, keman, klarnet gibi batı kökenli enstrümanlar dahil edilmiştir. Modern anlayışı destekleyen unsurlardan bir tanesi de klasik musikide önemli yere sahip aktarım ve anlayış aracı olan meşk geleneğinin sekteye uğramasıdır. Klasik sanatların hemen hemen hepsinde geçerli olan bir talebenin üstadın elinden geçerek öğrenme şekli büyük noktada unutulmuştur. Yerine modern anlayışla nota üzerinden öğretilen koro ve derneklerle bu iş daha fazla yürütülmeye başlanmıştır. Türk sanat müziğinde toplamda beş yüz doksan makam olduğu bilinmektedir. Fakat bu makamların seksen tanesi günümüze ulaşmış, yaklaşık yarısı kadar da aktif olarak kullanılmaktadır. Makamların hiçbirisi birbirine benzememekle birlikte birbirlerinden farklı çağrışımları bulunmaktadır. Vokal teknik olarak modern şan tekniği kullanılan bu tarzda ağdalı söylemler, makam müziğine dayalı olan glissandolu icralar, bol nameli ufak gırtlak çarpmaları ve geniş bir ses aralığı bir icracıdan beklenen özelliklerdir. Türk sanat müziği sound'u düşük bir müziktir. Öyle ki vokal icrası da bundan etkilenmiş, daha fazla kafa sesi, light mix, mix tonlar kullanılarak şarkılar icra edilmektedir. Tarihten günümüze kadar en önemli besteciler Itri Dede Efendi, Hacı Arif Bey, Tamburi Cemil Bey ve Bekir Sıtkı Sezgin olarak örneklendirilebilir. Geçmişten günümüze kadar olan en önemli icracıları ise Zeki Müren, Müzeyyen Senar, Bülent Ersoy, Safiye Ayla, Mustafa Sağyaşar, Münir Nurettin Selçuk ve Emel Sayın olarak örneklendirebiliriz. Evet arkadaşlar, Türk müziği, Türk sanat musikisi bir derya, bir deniz. İncele incele bitmez.
Ben sizlere temel olarak hem tarihinden hem de müzik yapısından bahsetmek istedim. Umarım sizler için bu video faydalı olmuştur. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yüklediğim videolardan da haberdar olmak için kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize ve sesinize çok iyi bakın. Başka bir videoda karşılaşmak dileğiyle. Hoşça kalın.